Başkan hoş geldin.
Başkan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Merhaba. Merhaba başkanım, hoş geldin.
Başkan hoş geldin.
Hoş geldin abi.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun. Abla hoş geldin. Merhabalar.
Hayırlı uğurlu olsun. Yolunuz açık olsun.
Hocam hoş geldin.
Sizler nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyim, sağ olasın.
Hepinize teşekkür ediyorum. Bir de özür diliyorum böyle bir küçük ortamda sizleri ağırlamak zorunda kaldığımız için ama e, ilçe başkanımız seçim atmosferinde ilçe merkezinde olmamızın çok daha e, doğru olacağını, motivasyonun yükselteceğini ifade etmişti. Ben de ikna olmuştum ama böyle çok kalabalık dostlarımız gelince havasız bir ortamda sizi sıkıntıya sokmak da doğru olmaz. Eğer uygun görürseniz aşağıda bir kısa bir tanıtım toplantısı yapalım. Ben diyeceklerimi söyleyeyim. Siz belki hep beraber bir on beş dakika ayakta duracaksınız ama.
Olsun.
Birazcık geriye doğru gidebilir miyiz?
Başka mikrofon var mı?
Yok yok.
Şimdi oldu.
Giriyor muyuz?
Gir gir.
Bir saniye girdik. Ben de aday adayım. Fark etmez.
Evet, girdik.
Ses bozuk, ses bozuk. Sayın İlçe Başkanım, Sayın Belediye Başkanım, partimizin tüm kademelerinde görev alan yönetim kurulu üyeleri, kadın ve gençlik kolu başkan ve üyeleri, yazılı ve görsel medyanın çalışkan temsilcileri, iktidara giden bu yolda bizleri yalnız bırakmayan, buraya katılım sağlayan değerli Cumhuriyet Halk Partililer, hepiniz hoş geldiniz. Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediği gibi benim iki büyük eserim var. Biri Türkiye Cumhuriyeti, diğeri Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Bu şiarla şimdi konuşmalarını yapmak üzere Sayın İlçe Başkanım Cüneyt Akar'a mikrofonu arz ediyorum.
Yol arkadaşlarım, dava arkadaşlarım ve basının değerli emekçileri, sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. on dört Mayıs'ta halkımız ve partimiz için önemi büyük olan Cumhurbaşkanlığı ve yerel seçimleri yapılacak. iki bin on dokuz yerel seçimlerde kazandığımız başarıdan sonra şimdi sıra geldi iktidar olmaya. Bunu hep beraber başaracağız. Partimiz milletvekili aday adaylık süreciyle ilgili son başvuru, son başvuru tarihi uzatılarak yirmi iki Mart Çarşamba günü olarak belirlendi. Ben bu zor süreçte sorumluluk almak isteyen aday adaylığına başvuran arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum, başarılar diliyorum. Bugün, bugün Muzaffer Birdal abimizin adaylık duyurusu için buradayız. Ben kendisine şahsım ve yönetim adına başarılar dileyerek hayırlı olsun diyorum.
Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Tekirdağ Milletvekili adayı Sayın Muzaffer Birdal'a mikrofonu arz ediyorum.
Nasıl oldu? Şöyle gideyim. Sevgili dostlarım, güzel insanlar, sizleri burada görmek beni onurlandırdı, gururlandırdı. Hepinize bütün kalbi duygularımla teşekkür ediyorum. Sevgilerimi sunuyorum, saygılarımı sunuyorum. Sizleri yorduğumuz için, biraz da üst katlara çıkıp inmenize vesile olduğum için bu olumsuz şartlar adına da kendim adıma, ilçe yönetimimiz adına özür diliyorum. Lütfen kabul, kabul ediniz. Sevgili dostlar, bugün yirmi bir Mart iki bin yirmi üç. Bugün Nevruz Bayramı. Gece ile gündüzün eşit olduğu, doğanın uyandığı, hayvanların, suların canlandığı, ömrümüzün en güzel günlerinden birisi.
Önümüzdeki günlerde bu Nevruz'un güzelliğinde, bu Nevruz'un tadında mutluluklar yaşayacağımızı biliyorum. Nevruz, Orta Asya'dan, İran'dan, Horasan'dan, Mezopotamya'dan, Anadolu'dan, Balkanlara kadar uzanan coğrafyada bütün halkların kendi kültürleriyle, kendi inançlarıyla yarattığı, var ettiği özel bir gündür. Bu özel günde ayrıca Hazreti Ali Efendimizin doğum günü olarak kutlayan topluluklarla birlikteyiz. Ben bu özel günde böyle bir açıklama yapma şansına eriştiğim için kendimi mutlu hissediyorum. İnşallah akıbetimiz hayır olur. Aslında yukarıda kendimize göre bir hazırlık yapmıştık. Bunlardan birisi de bin dokuz yüz otuz dokuz Erzincan depreminden sonra Zaralı Halil Söyler'in Erzincan Dağları'nı Aldı Bir Duman adlı ağıtıydı. Geldiğimiz noktada Atatürk'ün yurtta barış, dünyada barış ilkesini yok sayan bir siyasi politikanın sonucunda hem içeride hem dışarıda çok büyük zorluklar yaşamaktayız. Suriye'de, Libya'da bulunduğumuz durum ortadadır. Mültecilerin ülkemizin için yarattığı güvenlik ve kültür sorununu yaşayarak acısını zaten görüyoruz. Adalet sistemi devletin elinde bir enstrümana dönüşmüş, maalesef adalete olan güven tarihin en düşük seviyelerine gelmiştir. Eğitim yapboz tahtası gibidir. Şu anda ilçemizde on altı tane okul kapalı. Bunun mantıklı bir açıklaması yok. İnşaatı yapılan hiçbir okul yok. Çocuklarımız nerede? Hangi müfredatla eğitim alacaklar? Bilmeden okula gidiyorlar. Bu düzen değişecektir. Bu mücadele iyilerle kötülerin mücadelesidir. Bu mücadele devleti yöneten ahlaksız anlayışla ahlaklı bir anlayışın mücadelesidir. Ve tarafı belli olan siz sevgili dostlarımı seçimin biteceği on beş Mayıs sabahına kadar kanla, canla, başla çalışacağını, mücadele edeceğini çok iyi biliyorum. Evet, sizleri burada çok uzun süre tutmak istemiyorum. Hepimiz aynı fikirdeyiz. Yolcusuyuz. Ben sizleri Sayın Genel Başkanımızın ifadeleriyle uğurlamak istiyorum. Başlıyoruz, başlıyoruz, başlıyoruz. Hadi bismillah. Genel Başkanımızın Onun arkasında iktidarı ele geçirene kadar bu mücadeleyi sürdüreceğiz. Hepinize teşekkür ediyorum.